Bugün sizlere oldukça ama oldukça pratik bir börek tarifim var. Kahvaltılık bir börek tarifim var. Bir tane yufkamı ben şöyle rulo yaptım. Şöyle kesiyorum. Böyle gelişi güzel kesiyorum. Bakın şöyle şeritler halinde olacak şekilde. Şöyle biraz açtırarak kabımıza alalım. Ben iki yufkayla yapacağım. Siz tavanız küçükse, küçük bir tavada yapmak istiyorsanız, daha az yapmak istiyorsanız verdiğim ölçülerden biraz daha eksik yaparak, mesela bir yufkayla, bir yumurtayla yaparak bu böreği afiyetle yiyebilirsiniz. Gerçekten çok pratik. Yani bundan daha pratik bir börek var mı bilmiyorum ama hemen 5 dakikada, gerçekten 5 dakikada yapıp yiyebileceğiniz bir börek. Ben bir taraftan da çayımı demledim arkadaşlar. Çay demlene kadar olabilecek en güzel kahvaltı tarifi. Peynirimin üstüne biraz maydanoz doğruyorum. Küçük bir kase peynirim var benim. Kabımızın içerisine 2 tane yumurtamızı koyuyoruz. Bir çay bardağı sütümüz var. Yarım çay bardağı da sıvı yağımız var. Ben çok az, çok azıcık böyle bir çimdik kadar da kabartma tozu kullanıyorum. Aynı su böreği gibi oluyor. Hafif kabartıyor. Çok lezzetli oluyor. Daha güzel görünüyor ve daha hoş bir tadı oluyor. Çok azıcık da tuz ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Tavama erittiğim tereyağından birazcık gezdiriyorum. Ve yufkamın yarısını tavanın her yerine gelecek şekilde şöyle tereyağını birazcık her tarafa bulaşsın diye şöyle yapalım. Yarısını koyuyoruz.
Şimdi yaptığımız sosumuzdan üzerine gezdirelim. Her yerine gelecek şekilde. Bazı tariflerde arkadaşlar yufkayı bu sosun içine batırdıktan sonra tavaya koyuyorlar. Ama ben öyle yapmayı tercih etmiyorum. Çünkü <clears throat> birazcık içi hamur kaldığını düşünüyorum. Öyle de denedim. Ama bu tarz yaparsanız, böyle yaparsanız daha güzel sonuç alırsınız. Şöyle bolca sürelim, koyalım. Peynirli harcımızdan da üzerine döküp şöyle güzelce yayalım. Şimdi kalan yufkalarımızı da güzelce üzerine serelim. Peyniri kapatacak şekilde şöyle yayalım güzelce. Tekrar harcımızdan da üzerine gezdirelim. Ocağımıza aldık tavamızı. Altını kısık ateşe getirelim. Yavaş yavaş güzelce içini çeke çeke pişsin. <clears throat> Kapağımızı da kapatıyoruz. Kontrol ederek pişirelim. Altı güzelce kızardığında ters çevireceğiz. Böreğimiz kızardı bakın. Altı nar gibi kızardı. Şimdi ters çeviriyoruz. Şimdi altı da kızarsın. Servise alacağız. Böreğimizin altı da nar gibi kızardı. Şimdi servis tabağımıza böreğimizi alıyoruz. Hemen dilimliyorum arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok basit, çok kolay ama bir o kadar da lezzetli bir börek. Şöyle bakın göstereyim ne kadar güzel oldu. Sıcacık daha duman üstünde.
Şimdi bir de tadına bakalım. Gerçekten çok lezzetli bir börek olmuş. Hemen şipşak yapabileceğiniz bir börek. Bunu herkese tavsiye ediyorum. Yalnız yaşayan kardeşlerimiz vardır, arkadaşlarımız vardır, genç arkadaşlarımız vardır. Onlara da tavsiye ediyorum. Bir iki tane yufka ile hemen yapabilecekleri bir börek. Çok pratik bir börek. Bugünlük de benden bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğendiyseniz lütfen yorum yazmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar beni izlediğiniz için. Bir dahaki güzel ve değişik pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.